Sevgili gençler merhabalar. Rasyonel Yayınları T Y T Kimya Soru Çözümleriyle tekrar birlikteyiz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın lütfen. Ve ilk sorumuzla başlayalım. X, Y, Z maddelerinin içerdiği atom ve molekül türleri ile ilgili bilgiler aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre X, Y, Z maddeleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Hemen bakalım. X farklı tür, farklı tür atom, aynı tür molekül içeriyor. O zaman biz X'e ne diyebiliriz sevgili gençler? X bir bileşiktir. Y'ye geldiğinizde aynı tür atom, aynı tür molekül. O zaman element. Z'ye geldiğinizde farklı tür atom, farklı tür molekül. O zaman Z'niz bir karışım. Karışım saf olmayan bir madde, bileşik ve element saf olan bir madde olarak bilinir. Şimdi X formülle gösterilir. X bileşik olduğu için formülle gösterilir. Doğru bir bilgi. Y fiziksel ve kimyasal yöntemlerle bileşenlerini ayrıştırılamaz. Elementler kimyasal ve fiziksel yöntemlerle bileşenlerini ayrıştırılamaz. Doğrudur. Z hal değiştirirken sıcaklığı sabit kalır. Z karışım olduğu için sevgili gençler belirli bir kaynama noktası yok ve hal değiştirirken sabit kalmaz. Belli bir artışla kaynama noktasını belirleriz hal değişiminde. D'ye geldiğinizde X ve Y'nin belirli koşullarda sabit bir kaynama noktası bulunur. Evet, ikisi saf madde oldukları için vardır. Z bileşenlerin özelliklerini gösterir. Evet, karışımlar bileşenlerin özelliklerini gösterirler diyoruz. sekizinci sorumuz bu şekilde C seçeneği olacaktır. dokuza bakalım. A artı iki iyonu B eksi iyonuna iki elektron veriyor. Yazalım. A artı iki iyonu B eksi iyonuna ne yapıyor? iki elektron veriyor. Şimdi iki elektron verdiğinde sevgili gençler A ne olacak? A artı dört olacak. B iki elektron daha aldığı için B üzeri eksi üç iyon olacak. Şimdi burada verilen bilgilerden hangisinin yanlış olduğunu soruyor. Elektron sayısı A'da azalır, B'de artar. Evet, azalır, artar. Atom numaraları değişmiyor ama alınan verilen elektron sayıları değiştiği için verilen bilgiler doğru. İyon yükü A'da azalır, B'de artar diyor. İyon yükü bakın artı ikiden artı dörde yükseldi A artı ikide. B'ye baktığınızda da eksi birden eksi üçe azaldı. Yani ters yazılmış. Bu bilgi yanlış. Cevabımız tabii ki B seçeneği olacak. Ama diğerlerini de açıklayalım. Çekirdek yükü değişmez. Evet. Atom numaraları değişmez. İyon hacmi A elektron verdiği için azalır. B elektron aldığı için artar. Elektron başına düşen çekim kuvveti A'da artar, B'de azalır. Bu da doğru bir bilgi olacak. Ve geliyoruz onuncu soruya. onuncu sorumuza baktığımızda sevgili gençler, aşağıda karbon, azot, oksijen, magnezyum ve kalsiyum element atomlarının katma elektron dizimleri verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Her birinin e, periyot ve grubunu belirleyelim. Karbon iki katmandan oluştuğu için ikinci periyot elementi, son katmanı dört elektron olduğu için dört A grubu olduğunu yazabiliriz. Azota geldiğimizde aynı şekilde iki katmandan oluştuğu için ikinci periyot, son katmanda beş elektron olduğu için beş A grubu elementi. Oksijene geldiğimizde aynı şekilde iki katman olduğu için ikinci periyot elementi, son katmanda altı elektron olduğu için altı A grubu diyoruz. Magnezyuma geldiğimizde üç katmandan oluşuyor. Yani üçüncü periyot elementi olmuş oluyor. Son katmanda iki elektron olduğu için de ona da iki A grubu diyoruz. Kalsiyuma baktığınızda dört katmandan oluşmuş. Yani dördüncü periyot elementi. Son katmanda iki elektron olduğu için iki A grubu diyoruz. Şimdi bunların metal metal oluşlarını da yazalım. Karbon sevgili gençler ametaldir. Azot ametaldir. Oksijen ametaldir. Magnezyum metal. Kalsiyum metal. Öncüleri kontrol ettiğimizde magnezyum ve kalsiyum metaldir. Doğru. Atom hacmi en az olan oksijendir. Evet sevgili gençler, hacim dediği için çap. Çap bu şekilde büyükten küçüğe doğru sıralayabiliriz. Karbon, azot ve oksijen olmak üzere. Bu da doğru. C'ye geldiğimizde elektron verme eğilimi en fazla olan kalsiyumdur. Kalsiyum metalik özellik olarak en e, metal bileşiğimizdir verilen şey elementimizdir verilenler arasında. Elektron verme eğilimi yani aktifliği en fazladır. Bu da doğru bir bilgidir. D'ye geldiğimizde elektron ilgisi en fazla olan karbondur. Hayır, elektron ilgisi çapla ters orantılı. O zaman oksijen büyüktür, azot büyüktür, karbon büyüktür, magnezyum büyüktür, kalsiyum şeklinde olur. Burada en büyüğü sorduğu için kalsiyum değil, şey pardon karbon değil, oksijen olacaktı. Cevabımız D seçeneği olacak. Yanlışı sormuş. E seçeneğine baktığımızda azot I U P A K'a göre on beşinci grup elementidir. Evet, karbona bakarsanız dört A grubu olduğu için on dördüncü, azot on beşinci, oksijen on altıncı, magnezyum ve kalsiyum da ikinci grup elementi olarak ifade edilirler. Bu da size bir ek bilgi olsun sevgili gençler. Ve geliyoruz on birinci soruya. on birinci soruya baktığımızda yukarıda Lewis nokta yapısı verilen bileşikte yer alan X ve Y baş grup elementleridir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi şöyle küçük bilgiler yazalım. X için yazacağımız bilgiler. X'e baktığınızda sevgili gençler ne yapmış? üç elektron vermiş.
Yani Lewis yapısından bunu görebiliyoruz. Bu onun neyini gösterir? Son katmanında son katmanında üç elektron üç elektron olduğunu, üç elektronun olduğunu gösterecektir bize. Yani son katmanda üç elektronu varsa bu hangi grup elementi olacak? üç A grubu elementidir. O zaman şunun altını çizelim. Aynı zamanda üç A grubu olduğu için bu nedir? Bir metaldir. Zaten katyona dönüştüğü için metal olduğunu görebiliyoruz. Y için de aynı bilgileri ya da benzer bilgileri yazabiliriz. B ne yapmış? iki elektron almış. O zaman iki elektron almış olduğunu belirtelim. Son katmanında o zaman ne olacaktır? altı elektron olacak. Çünkü kendini sekize tamamlayacak. Daha kararlı hale gelmesi için. Son katmanında altı elektron vardır. Bu onun altı A grubu elementi olduğunu gösterir. Elementidir dedim. O zaman bunun da altını çizelim. O zaman ne olacak? Ametal olacak. Bunlar lazım olabilir diye yazıyorum. Şimdi öncülleri bir kontrol edelim. X üç A, Y altı A grubundadır. Evet, belirledik. Bileşiğin formülü. Hemen burada yazıyorum. Bileşiğin formülünü size. X ne yaptı? üç elektron verdi. Artı üç. Y de iki elektron aldı. Eksi iki. Bakın sevgili gençler, çaprazlıyoruz. üç alt indis olarak buraya. iki de alt indis olarak buraya. O zaman bileşiğiniz X iki Y üç şeklinde olacaktır. Öncüle baktığımızda nasıl vermiş? X üç Y iki vermiş. Ters vermiş. Yanlış. Bileşiğin sulu çözeltisi elektrik, elektrik iletken, e, çözeltisi elektriği iletmez diyor. Sevgili gençler, bu bileşik e, iyonik yapılı bir bileşik. Çünkü metal ametal arasında gerçekleşmiş. Sulu çözeltisi elektriği iletmez değil, iletir olacak. İletir. O zaman bu da yanlış. Cevabımız yalnız bir olan A seçeneği olacaktır. Evet, on ikinci sorumuzla devam edelim. on ikinci sorumuza bakıyoruz. Yukarıda aynı ortamda bulunan saf su ve tuzlu su örnekleri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Hemen bakıyoruz. Tuzlu suyun kaynama noktası saf suyun kaynama noktasından fazladır. Evet. Saf olmayan maddelerin kaynama noktası daha fazladır. Derişimi artıyor. İyon derişimi daha fazladır çünkü. İkiye baktığınızda yirmi beş santigrat derece saf suyun buhar basıncı tuzlu sudan fazladır. E, suyun uçuculuğu daha fazla olduğu için daha çok buhar fazına geçecek. Bu da daha fazla buhar basıncı sağlayacaktır. Bu da doğrudur. Kaynama sırasında buhar basınçları eşittir. Kaynamanın mantığı ya da kaynamanın e, İfade edilme şekline bakacak olursanız iç basıncın dış basıncı eşit olduğu an kaynama başlar diyoruz. O zaman her ikisi de dış basıncı eşit olduğu anda kaynamaya başlayacağı için buhar basınçları ne olacaktır? Kaynama sırasında eşit olacaktır. O yüzden verilen üç öncül de doğrudur. Yani cevabımız Edirne. Ve geliyoruz on üçüncü sorumuza. on üçüncü sorumuza baktığımızda aşağıda bütin gazının yanma tepkimesi verilmiştir. Bu tepkimede dokuz gram su oluştuğuna göre tepkime ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi öncelikle suyun molünü bulalım sevgili gençler. Suyun M A'sı, öncelikle ondan başlayalım. Şöyle H iki O diyorum. iki hidrojen çarpım halinde yazamadım, çizildi. iki hidrojen artı bir oksijen. Yerine yazarsanız iki çarpı bir artı bir çarpı on altı. Buradan da on sekiz gram bölü mol olduğunu buluruz. Buradan da molünü bulalım. N eşittir M bölü M A dedik. Yerine yazarsanız dokuz bölü on sekizden buradan da sıfır virgül beş mol suyunuzu bulursunuz. Şimdi bunu soruda kullanalım. Soruda nasıl kullanacağız? Bakın şu şekilde kullanacağız. Tepkimeye geliyoruz. Burası artık sıfır virgül beş molmuş. ikiye sıfır virgül beş geliyorsa üçe sıfır virgül yetmiş beş mol gelecek. dörde bir mol gelecek. Katsayılarla orantılı olarak dağılacaktır. Burası bir olduğu için burası da sıfır virgül yirmi beş mol oldu. Şimdi bu bilgileri bulduğumuza göre artık öncüllerden işlemlere bakabiliriz. A'ya baktığınızda on gram bütin gazının tepkime, tepkimeye girdiğinden bahsetmiş. Hemen hesaplayalım. Bakalım o kadar mı girmiş? Şurada da onu yapalım. Yine C üç H dördün bir M A'sını bulalım. M A dedim. üç çarpı karbon on iki artı dört çarpı hidrojen bir. Buradan otuz altı artı dörtten kırk gram bölü mol olur. Buradan kütlesini hesaplayacak olursak bakın e, molümüz sıfır virgül yirmi beş yani bir bölü dört. Kütleyi bilmiyorsunuz. M A'sı da kırk. O zaman ne olacaktır? M eşittir on gram çıktı. Yani doğru bilgi. Bunda herhangi bir hatamız yok. B'ye geldiğinizde tepkimede normal koşullarda yirmi iki virgül dört litre hacim kaplayan oksijen gazı kullanılmıştır. Sevgili gençler, normal koşullarda yirmi iki virgül dört litrelik hacim demek bir mol gaz demek. O zaman e, tepkimeye baktığımızda bir mol oksijen gazımız var. Yani bu da doğrudur. C'ye geldiğinizde iki virgül yirmi beş X N A tane atom içeren karbondioksit oluşmuştur diyor. Hemen bakalım. Şimdi karbondioksite baktığınızda bir mol C O ikide bakın üç tane atom var. üç taneden kastım şunlar var. Bakın iki tane oksijen, burada da bir tane karbon var. Yani üç tane. O zaman ne yapacaksınız? üç çarpı N A tane atom diyeceksiniz. Ama bizim elimizde kaç mol varmış karbondioksit? sıfır virgül yetmiş beş.
Buradakinin hesabını yapmamız lazım. Bilmiyorum. İçler dışlar çarpımı yaparsanız sıfır virgül yetmiş beş çarpı üç çarpı N A'dan e, bizden istenen ya da bize verilen iki virgül yirmi beş N A tane ulaşıyoruz. iki virgül yirmi beş çarpı N A tane atom diyebiliriz. Yani bu verilen bilgimiz de doğrudur. Üçüncü yani C seçeneğinde bir sıkıntımız yok. D'ye geldiğimizde toplam molekül sayısı artmıştır. Bakın sevgili gençler, girenlerin e, mol sayısına bakabilirsiniz. Girenlerin mol sayısı bir virgül yirmi beş. E, ikiye geldiğinizde de bir virgül yirmi beş mol. Yani ürünlere geldiğinizde de bir virgül yirmi beş mol var. Şöyle hesaplayabilirsiniz bakın. Hem katsayılara bakarsanız şöyle beş, üç, iki, beş ya da mollere bakın. sıfır virgül yirmi beş ile biri topladığınızda bir virgül yirmi beş. Buraya baktığınızda sıfır virgül yetmiş beş ile e, sıfır virgül beşi topladığınızda yine bir virgül yirmi beş, yani eşit olacak. Burada bize ne demiş? Sayısı artmıştır. Hayır, eşittir diyeceğiz. O zaman cevabımız yanlış olanı sorduğu için budur. E seçeneğini kontrol ettiğimizde toplam atom sayısı değişmemiştir. Evet, toplam atom sayısı her zaman ne yapacaktır? Korunacaktır. Evet, bu şekilde on üçüncü sorumuzda D seçeneği olarak karşımıza çıkacaktır. Ve gelelim son sorumuza. Aşağıda X, Y, Z metallerinin hidroklorik asit, nitrik asit ve su maddeleri ile tepkime verip vermediği gösterilmiştir. Artı metalin madde ile tepkime verdiğini, eksi işareti metalin madde ile tepkime vermediğini belirtmektedir. Buna göre metallerin aktiflikleri arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi X'e baktığınızda X hidroklorik asitle tepkimeye girmiş, pardon girmemiş, nitrik asitle girmiş, suyla tepkimeye girmemiş. Yani burada sadece H N üç gibi oksijence zengin bir asitle tepkimeye giren bir asidimiz, bir metalimiz var. Bunlar sevgili gençler neydi? Şöyle bir hatırlayalım. X bu durumu yaşıyorsa ya da bunu yapıyorsa bu yarı soy metaldir sevgili gençler. Yarı soy metal. Yarı soy metallerimiz üç taneydi. Gümüş, civa ve bakır. Şimdi Y'ye geldiğinizde, Y'ye baktığımızda asitlerin hepsiyle tepkime veriyor, suyla da tepkime veriyor. Yani bu nedir? Aktif metal. Aktif metal. Aktif metallerimiz genellikle bizim yazdığımız bir A, iki A ve üç A grupları olarak alıyoruz. Z'ye geldiğinde eğer ise hiçbir şeye tepkime vermiyor. Hiçbir şeye tepkime vermiyorsa, yani hiçbir asit ya da suya tepkime vermiyorsa bu bir soy metaldir. Soy metaller sevgili, sevgili gençler iki taneydi. Altın ve platin. Bunlar neydi? Sadece kral suyu dediğimiz karışımla tepkime verenlerdi. Ve aktiflikleri kıyaslama yaptığımızda sevgili gençler hatırlarsanız ne diyorduk? Aktif metal büyüktür, hidrojen büyüktür, yarı soy metal büyüktür, soy metal. O zaman bunlara göre sıralama yapacak olursanız Y büyüktür, aktiflik olarak elektron verme eğilimi olarak Y büyüktür, X büyüktür, Z olacak. Cevabımız budur sevgili gençler. Öncülere baktığımızda Y büyüktür, X büyüktür, Z dediği şey C seçeneğini verecektir. Ve cevabımız bu şekilde çıkmış oluyor. Evet sevgili gençler, Rasyonel Yayınları'nın T Y T Kimya soru çözümlerini yapmış olduk. Tekrar görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.